Sayın Başkanım, müsaadenizle Kara Kuvvetleri Komutanımızı, Deniz Kuvvetleri Komutanımızı, birinci Ordu Komutanımızı, Donanma Komutanımızı buraya davet edelim hep beraber. Tayfun'un başında, e, Tayfun'la beraber örtüyü açalım hep beraber uygun görürseniz. Yönetim Kurulu Başkanımızı, Kara Kuvvetleri Komutanımızı da. Tabii komutanım, e, size de söz vermek istiyorum burada. Tayfun füze sisteminin ana kullanıcısı sonuçta Kara Kuvvetlerimiz olacak. Siz de birkaç bir şey söylemek ister misiniz?
Önce örtüyü açalım mı?
Bence önce örtüyü açalım, evet.
Hadi komutanım. Bismillah diyelim.
Evet.
Hadi üç, iki, bir, arkaya doğru.
Arkaya doğru. Başkanım arkaya.
Bismillah. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Komutanım buyurun.
Al, bu tarafa.
Evet, buyurun.
Evet. Öncelikle Sayın Başkanımıza, Yönetim Kurulu Başkanımıza, Deniz Kuvvetleri Komutanımıza ve Roketsan Genel Müdürümüze teşekkür ediyorum. Bir ülkenin caydırıcı olmasının temel şartlarından bir tanesi de roket ve füze sistemine sahip olmasıdır. Tabii ilk defa olarak bu senenin sonu itibariyle bu sistemi biz envanterimize dahil edeceğiz. Bu nedenle bizim için çok önemli bir caydırıcılık mekanizması olacağına inanıyorum. O nedenle Roketsan ailesine teşekkür ediyorum. Bu sistemin gelmesiyle birlikte Silahlı Kuvvetlerin ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın füzeyle ilgili, balistik füzeyle ilgili ilk e, teması olacak ve bundan sonra bu gelişerek hızının artı menzilinin artmasıyla birlikte dünya literatüründe balistik füze kapsamındaki en önemli caydırıcı unsuru olacağını değerlendiriyoruz. Bu nedenle ben tekrar hepinize teşekkür ediyor ve hayırlı olmasını diliyorum.